Benim en kıymetli sevdiğim, meleğim. Seni ben küçük evimin en güzel köşesi olan camdaki saksıya eker gibi ektim. Kalbimin, yüreğimin en derin köşesine. Her akşam senle uyudum. Gece hep rüyama, gündüz düşüme, en güzel sabahıma senle uyandım. Benim en nadide kamelyam. Hani okyanus sessiz sessiz gökyüzü, deniz birbirinden vazgeçemez, dinler, huzuru bulur ya, öyle sevdim seni. Kamelyam. Şöyle yıldız aya, ay buluta, bulut yağmura, yağmur güneşe, güneş akşamına, akşam sabahına nasıl mahkumsa ben de öyle mahkum sevdim benim nadide kamelyam. Bir demet mutluluğum var. Adı aşk. Varlığında, yokluğunda tutsak sana. Hayatta her şeyin sonu olsa da bu aşk son olmamalı. Bizdeki bu aşk sonsuz olmalı. Ben senin geceni aydınlatan ay. Sense gündüzüme güneş ol. Ben hazırım. Nadide kamelyam. Sevda.